Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 13. soruda aşağıdaki kavram eşleştirmelerinde hangisi yanlıştır arkadaşlar? <clears throat> A seçeneğinde lügaz karşılığı manzum bilmece, bilmece üzerinde söyleriz. Bu arkadaşlar doğru. B seçeneğimizde gazel nakarat. Arkadaşlar gazelde nakarat yer almaz. Nakarat türkü ile bir de şarkıda yer aldığını görürüz. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacak arkadaşlar. Diğer seçeneklere baktığımız zaman karşıdaki açıklamayla <clears throat> örtüştüğünü ifade edebiliriz. <clears throat> 14. soruya gelelim arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı sanatçıları ile Servet-i Fünuncuların karşılaştırıldığı aşağıdaki yargıların hangisinde yanlışlık vardır? O zaman karşılaştırma üzerinde bir bilgi ile ilgili sorgulama olduğunu görüyoruz. A seçeneğine bakalım arkadaşlar. Servet-i Fünuncular Tanzimat'ın birinci dönem sanatçılarından farklı olarak sanat, sanat için anlayışını benimsediler. Evet arkadaşlar, Servet-i Fünuncular sanat, sanat için anlayışını benimsemişlerdi. Tanzimat birinci dönem sanatçılar ise toplum için sanat anlayışını benimsemişlerdi. Dolayısıyla burada doğru arkadaşlar. B seçeneğimize gelelim arkadaşlar. Tanzimat'ta rağbet görmüş olan metafizik ve sosyal konular Servet-i Fünun'da önemli bir yer tutmaz arkadaşlar. Bireysel temalar ağırlıklıdır. O zaman B seçeneğimizi de elemiş oluruz. C seçeneğimizde Tanzimatçılar cesur ve ataktırlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Servet-i Fünuncular ise içe kapanık, karamsar. Evet, temel özelliklere doğru mu? Doğru arkadaşlar. D seçeneğimize bakalım. Tanzimatçıların toplumunu aydınlatmak gibi bir misyonları var. Evet arkadaşlar, toplumu aydınlatma gibi misyonu varsa toplum için sanat anlayışı hakimde. Servet-i Fünuncular ise aydın kesime seslenme çabasında belli bir zümreye seslenme durumu söz konusudur. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar E olacak ama seçeneğimizi okuyalım arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı'nda roman ön plandayken Servet-i Fünun'da tiyatro ön planda. Arkadaşlar Servet-i Fünun'da tiyatro ön planda değildir arkadaşlar. Gelişme fazla göstermemiştir. Daha çok gezi yazılarının öne çıktığını görebiliriz. Doğru seçeneğimiz o zaman E olacak arkadaşlar.
15. soruya gelelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır arkadaşlar? A seçeneğimize bakalım. Ahmet Yesevi'ye bağlı erenlerin Horasan'dan Anadolu'ya gelmeleriyle başlayan tasavvuf akımı Anadolu'da tasavvuf edebiyatının oluşmasında evet arkadaşlar etkili olmuştur. Doğru arkadaşlar. B seçeneğimize bakalım. Hikemi şiir akımının edebiyatımızdaki öncüsü ve en güçlü temsilcisi evet Nabi'dir arkadaşlar. Hikemi gazelle özellikle adının geçmesi önemlidir. C seçeneğine bakalım. Türk Edebiyatı'nın ilk şairler tezkiresini Alişir Nevai, evet arkadaşlar Mecalisün Nefais adıyla verdiğini görürüz. Doğrusu o zaman C seçeneğinde doğru olduğunu ifade ederiz. D seçeneğinde kabusname fabul özellikleri taşıyan sosyal eşitsizlikleri eleştiren bir yergi örneğidir. Arkadaşlar kabusname arkadaşlar 15. yüzyılda Mercimek Ahmet tarafından kaleme alınmıştır. Ama burada bir çeviridir, Farsçadan çeviridir arkadaşlar. Mercimek Ahmet tarafından. Burada içerik olarak baktığımız zaman bakın siyasetname özelliğini, siyasetname, ahlak arkadaşlar özelliğini, öğüt veren, nasihat veren özellikler taşıdığını görürüz. Dolayısıyla soru kökünde verilen soru kalıbıyla <clears throat> D seçeneğinin örtüşmediğini görürüz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. E seçeneğinde arkadaşlar doğru bilgi verdiğini söyleriz. 16. sorumuza gelelim arkadaşlar. Edebiyatımızın kimi dönemleriyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? Unutmayalım. A seçeneğimizde Tanzimat'ın ilk dönem sanatçıları tiyatroyu bir eğitim aracı olarak görmüşlerdir. Evet arkadaşlar, eğitim aracı olarak görmüşlerdir. İkinci dönem sanatçıları da tiyatroyu eğlenceli olarak görmüşlerdir. Evet, eğlence olarak görmüşler. Ancak onların tiyatroları oynanmak için değil, okunmak için yazılmıştır. Doğru bilgi arkadaşlar. B seçeneğimize gelelim. Tanzimat döneminde eserlerin toplumsal sorunlara dönük bir yüzü vardır. Evet arkadaşlar, topluma içerik, topluma dönük olması önemli. Köle ticareti, yanlış batılılaşma, görücü usulü evlilik, roman ve hikayelerdeki başlıca konulardır. Evet, Servet-i Fünun döneminde ise romanlarda aşk, hayal, gerçek çatışması, karamsarlık gibi kişisel konular işlenmiştir. Doğru arkadaşlar. C seçeneğimize gelelim. İkinci Meşrutiyet sonrası edebiyat sahnesine çıkan ve genç edebiyatçılardan oluşan Fecriati topluluğu ferdiyetçi bir sanat görüşünü esas alır. Türk edebiyatı tarihinde ilk kez bir bildirgeyle ortaya çıkan topluluk, devrin sosyal ve politik ortamından dolayı amaçladıkları pek çok şey başaramadan dağılmışlardır. Doğru arkadaşlar. Bir sonraki seçeneklerimize bakalım. D seçeneğimizde Abdülhak Hamit Tarhan'ın önderliğinde Servet-i Fünun dergisi etrafında toplanan bazı gençler Tevfik Fikret'in derginin başına getirilmesiyle edebi bir topluluk özelliği kazanır. Arkadaşlar şurada bir bilgi yanlışlığımız vardır. Bu bilgi yanlışlığımız ne olacak? Recai Zade Mahmut Ekrem olacaktı. Doğru cevabımız o zaman arkadaşlar D seçeneği olacak. E seçeneğinde de arkadaşlar Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Ahmet Rasim, evet, Servet Fünun sanatçılarla aynı dönemde yaşamalarına karşın topluluğun sanat anlayışı dışında eser vermiş ve sanat yaşamlarını bağımsız bir biçimde devam ettirmişlerdir. Doğru bilgiyi ifade etmiştik. 17. soruya gelelim arkadaşlar. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal sorunları ve bu sorunları içinde temel bir yer tutan kadınların, arkadaşlar kadınların bireysel sıkıntıları, sorunlarını dile getirdiği zaman öne çıkan bir sanatçımız olacak arkadaşlar. Küçük Oyuncu, Asılacak Kadın, Yarın Yarın Bir Cinayet romanı bitmeyen aşk romanlarıyla yankı uyandırmıştır. Romanlarına kadınların karşılaştıkları sorunları ele alırken aşkı da değişik biçimde işlemiş, dikkat çekmiştir. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Asılacak Kadın da sinemaya da uyarlandı. Dolayısıyla bunu bize hatırlatan sanatçı olarak düşündüğümüzde Pınar Kür olduğunu değerlendiririz. Doğru cevabımız A olacak arkadaşlar. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada sözü edilen edebi toplulukta yer almamıştır? Bu topluluğun şairleri şairane bir sanat anlayışını benimsemiş. Evet, sanat anlayışını benimsemiş. Garip akımına ve Orhan Veli'nin şiir anlayışına karşıdır. O zaman garipçilere karşı olduğunu görürüz arkadaşlar. Adını çıkardıkları dergiden alan topluluk, Sosyal Realizmin Münasebetleri yahut Başlangıç adlı makaleyle bu karşı çıkışı dile getirmiştir. Arkadaşlar anahtar olarak ifade edeceğimiz kısım sosyal realizmin münasebetleri yahut başlangıçla kastetti. Arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda maviciler olarak bilinen topluluktur. Bu sanatçıların yer aldığı seçeneklere bakacağız. Olmayanı işaretleyeceğiz arkadaşlar. A seçeneğinde Orhan Duru, evet arkadaşlar. B seçeneğinde Tahsin Yücel, evet arkadaşlar. C seçeneğinde Atilla İlhan, evet arkadaşlar. D seçeneğinde Ferit Edgü, evet. E seçeneği doğru cevabımız olacak. Mehmet Çınarlı arkadaşlar Hisar grubunun öncülerindendir arkadaşlar. Hisarcılardandır. Düzeltelim. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız E olacak. <clears throat> 19. soruya gelelim. Bu parçada sözü edilen eser ve yazar aşağıdakilerden hangisidir? Selim Işık'ın intihar ettiğini öğrenen Turgut Özben, evet Selim Işık'ın intihar ettiğini öğrenen Turgut Özben, ihmal ettiğini düşündüğü arkadaşının geçmişinin izini sürmeye ve Selim'in tanıdığı insanlar aracılığıyla onu tanımaya çalışır. Her insana farklı bir yönünü gösteren Selim'in görüntüsü, yine Selim üzerinden, Turgut'un bu insanlarla konuşması sonucu okuyucunun ve Turgut'un gözünde netlik kazandırmıştır. Arkadaşlar şu isimlerden hareketle postmodern romanın önemli örneklerinden olan Tutunamayanlar, yani Oğuz Atay'a ait olduğunu söyleriz. Doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneği olacak diyoruz.
Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Türk edebiyatına işçi sınıfını getiren, bakın işçi sınıfını getiren anahtar kelimelerimizden bir tanesi bu. Yazarlardandır. Özellikle Çukurova'daki işçiler. Evet, daha da netleşti arkadaşlar. Çukurova'daki işçileri anlatmıştır. Köyden kente göç eden yoksul, mutsuz insanları, toprak ağalarını, memurları, ezilen köyleri, hapisteki köylüleri, hapistekileri, işsizleri taşımıştır romanlarına. Baba Evi, evet arkadaş, önemli bir eseridir. İlk romanıdır ve çocukluk yıllarını anlatır. Arkadaşlar bu dönem içerisinde iki tane kişi öne çıkar. Birincisi arkadaşlar Yaşar Kemal, ikincisi ise Orhan Kemal. Ama verilen seçenek üzerinde Baba Evi eser olarak Orhan Kemal'e ait olduğunu görürüz. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar E seçeneği olacak arkadaşlar. Parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Edebiyatımızda nokta nokta türünün örnekleri Cumhuriyet'ten sonra verilmeye başlandı. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet'ten sonra verilmeye başladı. Evet. Ahmet Haşim'in Bize Göre ve Gruphane-i Laklakan adlı yapıtlarındaki kimi parçalar edebiyatımızda bu türün ilk örnekleri sayılabilir. Arkadaşlar tamamen değil, sayılabilir. O zaman netleşmeye başladı arkadaşlar, söyleyebiliriz. Türün en başarılı temsilcisi ise nokta nokta olarak bilinir. Sabahattin Eyüboğlu, Suud Kemal Yetkin de bu türün ustaları arasında. Arkadaşlar şunlardan da hareket edersek Bize Göre ve Gruphane-i Laklakan, Sabahattin Eyüboğlu, Suud Kemal Yetkin'den hareket edersek arkadaşlar bunun deneme türü olduğunu anlarım arkadaşlar. Seçenekler üzerinde en çok tanınan, bilinen kişi üzerinde söylediğimizde arkadaşlar karşımıza Nurullah Ataş çıkar arkadaşlar. Doğru cevabımız o zaman B olacak arkadaşlar. Diğer seçenekleri elemiş olacağız. <clears throat> 22. soruya gelelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen sanatçıya ait bir eser değildir? Cumhuriyet dönemi Türk hikayeciliğine yerli bir hava getiren, evet arkadaşlar yerli bir hava önemli. Getiren sanatçı eski edebiyatımızda görülen kıssa geleneğinde, evet kıssa geleneğine dayanan üslubuyla her biri tek başına birer kısa hikaye olan eserler vermiştir. Uzun hikaye, evet dikkat çeken ve sinemaya da uyarlanan bir hikayeydi arkadaşlar adlı eseri sinemaya uyarlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen sanatçıya ait bir eser değildir? Arkadaşlar bahsedilen kişi Mustafa Kutlu'dur arkadaşlar. Mustafa Kutlu olduğunu görürüz. Seçenekler üzerine gittiğimizde ya Tahammül ya Sefer ona ait olan bir eser. Yoksulluk içinde evet. Gölgesizler. Arkadaşlar Gölgesizler Hasan Ali Toptaş'a ait arkadaşlar.
Toptaş'a aitti. Postmodern tarzda oluşturulmuş bir romandır. Doğru seçeneğimiz C olacak. D ve E de yine Mustafa Kutlu'ya ait olduğunu söyleriz. 23. soruya bakalım arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerde sözü edilmeyen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Birinci cümleden başlayalım. Beş hececilerden oluşan şair Han Duvarları şiirinde Anadolu'yu işlemiştir. Arkadaşlar Han Duvarları deyince aklımıza sanatçılardan Faruk Nafiz Çamlıbel gelecek. E seçeneğimizi göndermiş olacağız. İkinci cümlemize geleceğiz arkadaşlar. Bergson ve zaman kavramı arkadaş kavramı şiirlerinde sıklıkla yer bulmuştur. Bursa'da Zaman şiirinde Bergson'un etkisi görülmüştür. Arkadaşlar Bergson zaman kavramı Bursa'da zaman deyince Ahmet Hamdi Tanpınar olduğunu anlarız. Üçüncü cümlemiz arkadaşlar, yazdığı bir yazı yüzünden Bodrum'a sürgüne gönderilen, evet arkadaşlar Bodrum'a sürgüne gönderilen yazar affedilince Bodrum'dan ayrılmamış ve orada yaşamaya devam etmiştir arkadaşlar. Cevat Şakir olduğunu, Şakir Kaba Ağaçlı olduğunu biliriz arkadaşlar. Kaba Ağaçlı. Namı diğer arkadaşlar Halikarnas balıkçısıdır. Evet arkadaşlar D seçeneğimizi elemiş olacağız. Dördüncü cümlemize bakalım. Sözde Kızlar eseriyle roman yazmaya başlayan sanatçı Server Bedi takma adını kullanarak birçok eser vermiştir. Server Bedi yazarın annesinin adıdır arkadaşlar. Sözde Kızlar da yine önemli eserlerinden bir tanesi. A seçeneği yani Peyami Safa'ya ait olduğunu görürüz. Dolayısıyla doğru cevabımız Arif Nihat Asya yani C seçeneği olacak. Aşağıdaki yazar roman kahraman eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye söyledik. A seçeneğinde Memduh Şevket Esendal Küçük Ağa İstanbullu Hoca, B seçeneğinde Reşat Nuri Güntekin Yeşil Gece Şahin Bey, C seçeneğinde Yusuf Atılgan Anayurt Oteli Zebercet, D seçeneğinde Yaşar Kemal Orta Direk Meryemce, E seçeneğinde Kemal Tahir Yorgun Savaşçı Yüzbaşı. Arkadaşlar A seçeneğimize baktığımız zaman Küçük Ağa, İstanbullu Hoca ve diriliş fikriyle karşımıza çıkan Memduh Şevket Esendal değildir arkadaşlar. Kimin olması lazımdı? Tarık Buğra'nın olması gerekiyordu. Yani doğru cevabımız o zaman A seçeneği olması gerekiyor dedik arkadaşlar. Arkadaşlar soru çözümünün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.